Bakın.
Yavuz Emre gibi yatıyor biliyor musun bunlar?
<laughs> Senin evet, Yavuz Emre'yi de böyle kucağımıza alıyoruz. Bebekçik sen, bebekçik oldun. Yavru kedimiz, yavru bebeğimiz oldu bizim.
Uçuyor.
Uçuyor mu? <laughs> Aa, başı dönecek, kedimizin başı dönecek. <laughs> E, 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 e. Hadi e, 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 e. Bakalım uyumuş mu? Bakalım uyumuş mu? Arkadaşlar bakın bizdeki misafir kim? Yeni bir tatlı şirin misafirimiz var bizim.
Ama çok tırmalıyor.
Sizinle tanışmasını istiyorum. Tırmalamıyor çünkü tırnakları yok. Bakın şunun şirinliğine.
Var. Var arkadaşlar.
Küçük ama acıtmıyor. Kanattı mı?
Az önce yukarıdayken şuralarımı da ısırdı.
Oralarını tırmalamaya çalıştı ama tırnağı olmadığı için bir şey olmadı değil mi anneciğim?
Ben biraz
Fatih Selim biraz hasta arkadaşlar maalesef.
evet.
Ona hep birlikte geçmiş olsun diyelim.
O yüzden çok çok video çekemiyoruz.
Evet, hasta olduğu için Fatih Selim'in çok fazla hali yok. Yavru 5 aylık bir kedicik.
Evet.
Onu sokaktan sahiplenmiş. Artık Emircan'ın kedisi olmuş.
Ev kedisi.
Ev kedisi olmuş. Aşısını yaptırmış. Ondan sonra bakımlarını yaptırmış. Tırnaklarını kesmiş. Ama bir oyuncu, bir oyuncu. Şimdi size onun marifetlerini göstermek istiyoruz. Hadi kedicik birazcık oyun oynayalım. Fatih Selim ipini getirsin senin. Yakından görmek ister misiniz kediciğimizi? Bakın burnu ne kadar tatlı. Gözleri de çok şirin görünüyor değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın kediciğimiz biraz önce çok oynadı. Belki yorulmuş olabilir. Aa, yorulmamış. <laughs> Fatih Selim yavaş yavaş yap da. <laughs> Yavaş yap, yavaş yavaş. Bakın kedi nasıl oynuyor çocuklar. Gel minnoş, gel minnoş, gel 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 gel. Fatih Selim bak şöyle oynatacağız. Ver bakalım. Bakın böyle oynayacak işte. Hadi kedicik. Bir dakika Fatih Selim bir saniye bırakır mısın?
Bakın.
Bak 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 bak. <laughs> Hopla kedicik hadi hopla. Senin için ip getirdik bak. Çok güzel bir ipimiz var. <laughs> Yakaladı.
Evet, ben zıplaması için ne yapıyorum?
Hadi. Zıpla. Hadi zıplat bakalım. Fatih Selim zıplatıyor şimdi.
Bak.
Evet. Zıplat zıplat zıplat. Aa, Fatih Selim havaya hopladı. <laughs> Masanın altına saklanacak galiba. Abicim ya yoruldum oynamaktan artık. Çok yoruldum. Akşamdan beri beni oynatıyorsunuz. Halim kalmadı. <laughs> Fatih Selim baban olsaydı onu ne kadar güzel oynatırdı değil mi anneciğim şimdi? Baban gelsin bence oynatmaya onu. Yavuz Emre'yi babası kucağından bırakırsa kedimizi oynatmaya gelebilir. Hadi Yavuz Emre artık beşiğine git. Yavuz Emre beşiğine gidiyor.
Gidiyor, gidiyor.
Uyuyor çünkü uyumuş. Onu beşiğine yatırıyoruz.
Aha, yakaladım.
Ay kedicikle oyun oynayacağız şimdi. Yaşasın. Hadi kedicik. Bak Yavuz Emre uyuduğuna göre şanslısın.
Gel bakalım Fatih. Gel bakalım.
Herkes seninle ilgilenecek şimdi.
Gel.
Evet.
Benim de ilgilerim.
<laughs> <laughs>
Bu da benim silgilerim.
Bir kutu dolusu silgisi var Fatih Selim'in, bakın.
Bunu hiç görmediniz.
Hiç görmediniz mi? Fatih Selim'in resmi var üstünde. Çok güzel.
Evet.
Kediciğimiz oynuyor bir taraftan, biz de silgilere bakıyoruz.
Bunu anaokulundan.
Anaokulundan kalma, evet.
Evet.
Şimdi okula giderken Fatih Selim her gün bir tane değişik silgi götürebilir. Ama kedicik oyun oynamamakta ısrar ediyor.
Motorumuz var.
Çünkü yorulmuş.
Bir tane motorumuz var.
Yorulmuş herhalde. Kucağımıza alalım mı onu? Fatih Selim kucağına alsana. Hani omuzuna koysana onu bakalım.
Ben
Al. Oh.
bir dakika.
Al bakalım nasıl alıyormuş. Fatih Selim kediyi nasıl kucağına alıyor?
Dur dur dur, bak havaya zıplayacak, havaya zıplayacak, bak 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 havaya
Havaya zıplayacakmış. Önünü de görelim bakalım. Hadi hopla. Hopla kedicik. Biz biraz önce onun adını Şemsiye koyduk.
<laughs> zıplayacak. Yakalıyor bak.
<laughs> Şemsiye koyduk bu kediciğin adını. Acaba Emircan dayı ne isim koymuş olabilir?
Bizim eve gelince şemsiye.
<laughs> Şemsiye kedinin adı. Hoppa! Gel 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 gel. Abisini kucağına alsın mı? He? Al abisi kucağına bakalım, alabilecek misin?
Şimdi
Al bakalım. Oyuncu kedimizi Fatih Selim kucağına alıyor, omuzuna. Kediciğimiz çok tatlı. Bakın. Ay nasıl güzel oldu Fatih Selim. Şöyle geçsene anneciğim, göremedim.
Fatih Selim.
<laughs> Çok sevimli.
Bırak bakalım üstünü gidebilecek mi?
Başı döndü mü? Koy bakalım yere.
Koy bakalım.
Bakalım başı dönmüş mü? Yo, hiç dönmemiş. Fatih Selim'in başı bence daha çok dönmüş. <laughs>
Çok sinirlendim ama. Çok sinirlendim. Çok kızdım.
Fatih Selim, baban da kediyi kucağına alsın mı? Hadi sen de al kucağına bakalım kediciğimizi.
Gel hadi gel bakalım gel.
boyum 1.90 olacak.
Gel kucağına.
Olsaydı annemi geçecektim.
Tabii tabii, sen benden zaten uzun olacaksın anneciğim büyüyünce. Bak babanın kucağına gidecek şimdi. Ay, gitmemek için ısrar ediyor. Ben gitmek istemiyorum. Bırakın beni. Bırakın. <laughs> Aa, Fatih Selim babasına vermedi kediciyi.
Fatih Selim bana bırakır mı hiç?
Omuzuna böyle atıyor kediyi. Ay kaçıyor.
Şöyle.
Hop. <laughs> O da kaçma, kaçıştı. Hemen kaçtı.
Bakın
Bak nasıl tatlı ya. Nasıl güzel bir şey.
ama arkadaşlar rahatsız ediyor seni.
Rahatsız etmiyoruz seni. Seni çok seviyoruz. Çünkü sen çok tatlısın.
Tuğba teyzeciğim sizi öpebilir miyim?
Oy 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 oy. Çok tatlı.
Fatih Selim seni de öpebilir miyim?
Hadi gel seni öpsün anneciğim.
Hayır.
Gel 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 kucağına öpeceğim. O zaman Yavuz Emre'yi öpeceğim.
Aa olmaz.
Yavuz Emre'yi öpeceğim.
Gel ben senin ellerini göstereyim. Bak patilerini gösterelim sana. Senin ne kadar tatlı ve şirin patilerin var böyle.
Çok kibar, tırnakları bakımlı.
Evet, bakımlısın, güzelsin.
Aşıları yapılmış.
Ama senin gözlerin bal rengi. Bakın şunun burnuna bakın. Pamuk gibi burnusu var ya. Allah'ım.
Hum, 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 hum.
Ay. Korktuğumu mu zannediyorsun? Korktuğumu mu zannediyorsun?
<laughs>
Seni çok seviyorum. Çünkü sen çok tatlısın. Beni ısırmayacaksın. Söz ver. Beni ısırmayacağına söz ver, tamam mı?
Isırmıyorum zaten. Isırmıyorum, ısırmıyorum.
Ben de çılgınlıklar yapıyorum.
Tırnaklarını da bana batırmayacaksın. Fatih Selim ya. Sen şimdi ilgi çekmeye çalışıyorsun ama biz kediyi seviyoruz.
Babacığım.
Fatih Selim hopluyor, zıplıyor, ilgi çekmeye <laughs> çalışıyor şu anda.
Gel babacığım bakalım buraya. Gel kediye sev. Gel sev kediye.
<laughs> Sevmeyecekmiş kediyi, biz severiz o zaman.
Evet.
Biz severiz o zaman bu şirin şeyi, biz severiz, çok tatlı şeyi severiz.
<laughs> Fatih Selim hemen geldi. Biz seveceğiz deyince.
Aa, öper.
Uyutalım mı kucağımızda?
Öpeceğim seni.
Hadi uyutalım onu kucağımızda. Kucağına koluna yatır böyle Fatih Selim.
Tamam.
Kucağına yatır.
Aç kolunu. Aç kollarını birleştir.
Yavuz Emre'yi tutar gibi hadi. Ama onu sıkı tutmalısın. Atlar bu çünkü. Bu hemen atlıyor. Bakalım uyumuş mu? Hayır tabii ki de. Uyur mu cingöz? <laughs> Uyur mu bu cingöz? Uyumaz.
Hayır, evet.
Ah! Eyvahlar olsun. Kedinin sahibi geldi. Artık evine gidiyormuş kedicik. Hoşça kal kedicik.
Bye bye. Bye bye.
Yine gel, seni bekleriz, tamam mı? Yavuz Emre ağlamaya başladı. Zil çalıyor. Emircan dayısı da gelmiş olabilir.
Hadi bay bay yapalım gel.
Herkese bay bay yapıyoruz arkadaşlar.
Gel bakalım bay bay yapalım babacığım.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kediyi getir.